Ya.
Dudum. Eee, dudum istiyorum.
Anlamadım.
Duduma.
Kaç para?
Üç.
üç T L mi?
E.
Yetiyor mu?
E.
Vallahi.
E.
Kaç para dedin sen?
Üç.
Ne yiyeceksin sen?
E. Kat alacağım.
Ne alacaksın?
Kat.
Doldurma mı yoksa kart mı alacaksın?
E, dudum istiyorum.
Kaç para?
Üç.
Ama bende iki T L var.
Sandığını saracağım. Üç tane.
üç tane alacaksın.
E.
Ama bende iki T L var.
E.
Yeter mi?
T.
Vallahi.
E.
Tamam bekle, sana bir lira vereceğim.
Hadi.
Tamam sana bir lira vereceğim.
Bakın dolduracağım.
Doldurma mı alacaksın, kağıt mı alacaksın?
Katacağım.
Kaç para?
Üç.
Ama burada burada iki lira var.
E.
Yeter mi?
T.
Al.
Hı.
Hadi de teşekkür ederim bakayım. De teşekkür ediyorum.
Hı?
De babacığım teşekkür ederim.
E, kat dedim adım.
Anlamadım.
Kat.
O ne?
E, para. E.
Senin, senin yüzüne ne oldu? Ay, çok çirkin olmuşsun.
Nerede?
<laughs>
O, o kimin?
Hangisi?
O kimin?
Turan amcanın.
Ha, tamam hocam.
Evet.
Araba nerede?
Ne nerede?
Araba.
Benim araba hasta olmuş.
Nerede?
Hastaneye gitti.
Nereye gitti?
Evet.
Ha.
Seni bekledi, seni bekledi.
Onu batırdı.
Seni bekledi, seni bekledi, sen gelmedin.
Ha?
Seni bekledi, seni bekledi, sen gelmedin.
Demedim.
Evet. Sen neredeydin?
Yalnız. Yalnız.
Yanlış mı?
Evet.
Sen neredeydin sen?
Baba bunu alak.
Sen neredeydin?
Baba bunu alak.
Sen çok yalancısın.
Baba bunu alak.
Hangisini?
Bunu.
Kaç para?
Bu üç alacak.
Kaç para o?
Şöyle.
Ver bakayım paranı bana.
He?
Paranı ver bana.
Bakın dadam alacağım.
Hadi paranı ver, ben doldurma alacağım kendime.
Al.
Aferin, ben doldurma almaya gidiyorum.
Dadam isteyeceğim.
Sana yok.
Dadam ödeyeceğim.
Sana yok.
Dadam yiyeceğim.
Sana yok.
Dadam yiyeceğim.
Sen gelme.
Aa, siz.